Yapılıyor içeride. Mevlütten sonra namazdan sonra bakarsınız.
Şey, Cuma, şey, pazar günü saat on birde.
Yaşayanların Dilinden Ermeni Mezalimi diye bir kitabı var. Hmm. Onu baştan sona çok dikkatle okudum. Yani bin dokuz yüz seksenli yıllarda e, Ermeni mezalimi yaş mezalimini küçük yaşlarda görüp de hala hayatta olanlarla röportaj yapmış, onları içeren bir kitap.
Evet.
O zamanlar üniversitede, Van Üniversitesi'ndeymiş Hüseyin Çelik Bey.
Evet.
O gerçekten dikkat çekici bir kitap. Neler anlatıyorlar yani on iki yaşlarındaymış o zamanlar o röportaj yaptıkları kişiler.
Birkaç tane müze doldurmuş.
Ya ya evet. Şu resim, şu resim.
Nasıl katledilmiştir?
Bu bölgede e, Ermenilerin e, bu bölgedeki halka hiçbir inanç, kültür e, ve milliyet gözetmeden e, bir katliam yapmış ve bu katliamda da özellikle Ulu Camii'mizde üç yüze yakın Karslı hemşerimizi yakarak şehit etmişler.
Şey Metin, söyle onlara başlasınlar.
E, ve bu hiçbir inançta, hiçbir dinde, hiçbir e, kültürde böyle bir yakarak insanları yok etme yoktur. Ve bu e, Ermeni zulmünü de hiçbir zaman unutmuyoruz. Unutmayalım ki bundan sonra hiç kimse kimseye zulmetmesin. Amacımız o.
Tarih e, tekerrürden e, ibarettir. İbret alınsaydı tekerrür eder miydi sözünden hareketle gençlerimize, çocuklarımıza bu manzaraları göstererek e, ona göre e, yapılan yanlışlıkların tekrar et, edilmemesi noktasında ve e, milletimizin e, muhafaza edilmesi noktasında çocuklarımızın, gençleş, e, gençlerimizin bilinçlendirilmesi açısından bu e, e, toplantının, bu merasimin gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum.
beş bin dokuz yüz yirmi yılları arasında Kars Ulu Cami ve çevresinde şehit edilen, Ermeniler tarafından katledilen vatandaşlarımız, şehitlerimiz için, atalarımız için Mevlid-i Şerif düzenliyoruz. Allah inşallah kabul eder, dualarımızı kendilerine, ruhlarına ulaştırır.
Bismillahirrahmanirrahim.